Ailesine iyi niyetlerini sunmak için giden telef olmuş vaziyette. Evet peki. Hadi çabucak çabucak yapın. Kaynananıza gideyim bakayım ne yapıyor.
Nagihan Hanım sizi de tanıdım. Nurten Hanım 3 haftadır sizi de tanıdım. Neriman Hanım'ı da tanıdım.
Evet.
Bana Neriman, hepinizi tamam. Bugün elene de bilirim, kala da bilirim. Hiç sıkıntı değil. Ama Neriman Hanım'la Ayten bana daha sıcakkanlı. Ama şu anda Neriman Hanım bana daha Ayten
Veda mı yapıyorsunuz?
Gerçekten beni
geliniyle daha yakın geliyor.
Vedalaşıyorlar aslında.
tanıdığınızda diyeceksiniz ki mükemmelsin diyeceksiniz.
Olabilir diyebilirim. Tabii diyebilirim.
Hoş
Arkadaşlarım.
Ay hoş
geldiniz.
Ay çok
geldiniz Seda Hanım.
<laughs> Siz de öyle Seda Hanım.
hoşsunuz. Ne yiyorsun?
Aa, çikolata yiyor vallahi.
Çikolata yiyorum Seda Hanımcığım.
Neden ne oldu ki? Şey mi düştü performansın?
Kan şekeri mi düştü, ne yaptı?
Gel otur ayağa. Aa, Bismillah Nagihan.
Efendim?
Ne demek istiyorsun bunu hanımefendilere? Böyle bayağı ışığın var.
Vallahi evet. Işığıyla gelmiş.
Kadın ışığıyla gelmiş.
Vallahi Seda Hanımcığım sizin de orada ışığınız var, benim de burada ışığım var.
Kız kadın az solist ya.
Evet.
Evet, teşekkür
Işığımla geldim,
Gerçekten.
ederim.
ışığımla geldim diyordu. Bugün ışığını getirdi.
Herkesin gözünü kamaştırıyorum bugün.
Ama kötü tutuyorsun onu şey gibi.
Bence de korku filmi
Nasıl
Korku
gibi.
tutayım Seda Hanım?
filmleri gibi.
Aynen.
Böyle.
Soru geliyor hanımlar.
Evet.
Çok iyi dinleyin. Oğlunuz ve gelininiz yolda yürüyor. Hoş, bakımlı ve çok güzel bir kadın oğlunuza ismiyle seslenerek bir anda boynuna sarıldı. O anda gelininizin tepkisi Nagihan, ooo yaptın, ne olur?
Evet. Eyvahlar olsun. Harun bizim biraz tabii ki çapkın olduğu için Seda hemen hazır ol da bekliyor.
Heh.
Öyle bir olay olsa herhalde hemen kıza sarılır. Oradan alır götürür onu.
Ha, yani nasıl sarılacağını tahmin edin diyorsun.
Yani siz düşünün.
Evet, tahmin ettim.
Ben korkuyorum. <laughs>
<laughs> Ama Nagihan da ne güzel cevap veriyor.
Çok korkuyorum.
Diyor ki benim oğlum çapkın olduğu için benim gelinim zaten hazırlıklı.
Aynen.
Her an atmaca gibi hazır diyor.
Evet evet, o ona sarılmadan o ona sarılır, alır götürür onu.
Ne olacağını tahmin edin diyor.
Evet.
Nurten Aysun ne yapar?
Seda Hanım normalde Aysun'u zaten siz daha çok tahmin edersiniz parçalar. Ama Çağrı'nın işi gereği personellerinden biri olmuş olabilir.
Ha.
Ki başına da geliyor zaman zaman. İşte çalışanlarından biri oluyor. Aa Çağrı abi falan veya Çağrı Bey deyip sarılabiliyor.
Ha.
O yüzden daha hazırlıklıdır.
Yok bu sarılan öyle Çağrı abi, Çağrı Bey diye değil.
Aa değil mi?
Çağrı diyor ve boynuna sarılıyor.
Eyvah.
Bitti.
Ay kıyameti koparır, şöyle Çağrı'nın elini tutar. Ufak ufak çeke çeke kızdan uzaklaştırır.
Bak Aysun'a bak sen.
Yapar vallahi. Yapar. Gözleri bir böyle diker kıza.
Pörtletir mi gözünü?
Pörtletir. <laughs> Gözleri pörtletir.
Neriman Ayten ne yapar?
Ayten biraz bu konularda olgundur.
Aa.
Öyle hani eşinin hani böyle bir şey yapacağını hiç aklına bile gelmez.
Ha.
Çünkü ona çok güveni vardır. İlk önce sorar eşine nereden tanıyorsunuz, nereden arkadaşsınız?
Ha. Ha.
Kıza da söyler nasıl tanıştınız?
Ha.
Olabilir mesela bir iş yerinde olur, bir yerde olur, bir arkadaşı olur, bir yerde iş arkadaşıdır.
Ne güzel. Tabii ya. Ne güzel olgun karşılar diyor.
Ya bir avukatıdır veya bir muhasebecisidir yani iş hayatında çalışan insanları olur yani normaldir.
Tabii.
Bir sevgiyle evet olgun karşılar, sorar.
Benim gelinim olgun karşılar diyor. Helal olsun. Ne kadar güzel tanıyor kadın gelinini. Nuray. Nuray. Duduna. <laughs> Samet'in boynuna geldi kızım biri Samet dedi. Bir sarıldılar şöyle. Ay dedi ne kadar özlemişim seni. Dudu da böyle bakıyor şimdi ne yapar?
Dudu orada bir şöyle kalır. Önce bir kalır. Şimdi Dudu 1,5 ay oldu evleneli mesela. İkinci ayını daha doldurmadı. Kendi bizim çevremizi de hepsini tanımıyor.
Hı.
Yani bir tanıdığıdır diye de kuzenidir diye de düşünebilir o anda. Ve yanlış bile anlatsa o anda kendini orada şey yapmaz.
Frenler.
Frenler.
Frenler kıza karşı.
Aferin. Bak 18 yaşında kıza bak bak.
Kendini düşürmez. Aynen.
Hı.
Kendini orada düşürmez. Ama kızdan ayrıldıktan sonra başlar kocasına sormaya.
Kocasına sorar.
Ve kavga edecekse de gider evinde eder.
Ha.
Yani.
O daha bir olgun karşılar diye gibi geldi bana.
Aynen.
18 yaşında çok olgun
Çünkü daha
Çok.
karşılarmış bak.
Samet'in kuzenleri çok. Hepsini tanımıyor daha.
Umarım.
Öyle karşılar, öyle
Umarım.
Öyle.
karşılar.
Öyle öyle.
İyi karşı, olgun karşılar diyor.
Aynen. Hani karşılamasa da konuşmaz orada.
Siz dediniz ki o kadın telef olur. Nurten dedi ki yani eyvah dedi. Neriman dedi ki çok olgun karşılar. Nuray da diyor ki olgun karşılar. Güzel. Tamam.
Yani aslında olgun karşılamaz da orada kendini o kıza karşı şey yapmaz,
Evet. Bakalım ne yapacağız?
Ha.
düşürmez. Böyle şey davranır.
Ama Samet'i didikler evde.
Tabii ki başlar ayrılırken beraber başlar. Kim diye.
İyi peki. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz size de Sedan.
Güzel sohbetler hayatım.
Evet.
Evet, haftanın finalinde alkışlıyorum sizi. Gördüm, bitirmişsiniz. Çıkarın fırından, örtün üstünü. Aferin, aferin. İnşallah lezzeti de güzel olmuştur. İnşallah. Hepiniz çıkarın. Hepsi de bitirdiler. Haftanın finali. Bakalım ne olacak? Kim bilezikleri alacak? 10.000 TL değerinde 5 bileziği kim takacak? Bugünün çeyreğini kim alacak? Kim gidiyor? Kim veda ediyor? Göreceğiz. Gelin yanıma. Haydi. Gönder şarkıyı.
O şerbetsiz kek olmuş. Nasıl ben ona 5 vereyim?
Bir strateji uyguluyorsunuz, hepimizi yakmaya gerek yok.
Evet. Kendi kayınvalidelerinize söyleyin bunu. Benden size bundan sonra yüksek puan yok. Biz tam tamına bir dişli yarışmacıyız.
Size söz veriyorum. Önümüzdeki hafta son haftanız olacak.
Olağanüstü gelişmeler var. Burada yine bir ilk yaşanacak. Birilerinin kaderi değişecek. 5 altın bileziğin sahibi gelin. Bizlere veda eden gelin.